Köydeki en zor işler ne diye sorsanız size kazma kürek işleri derdim. Eğer elleriniz kazma kürek tutmaya alışkın değilse kesinlikle patlıyor. Ben bir yıldır köy işlerine alıştığım için pek zorluk çekmiyorum. Ama her ne olursa olsun köy işlerinin her türlüsü bütün vücudunuzu en ağır şekilde yoruyor. Biz de bugün çeşmeden bir eve hortumla su taşıdık. Su hortumu hava şartlarından etkilendiği için toprağın yüzeyinden gitmemesi gerekiyor. Haliyle yirmi otuz santim derinlikte toprağı kazıp kanalı açtıktan sonra hortumu içine yatırıp tekrar üzerini kapatmak gerekiyor. Gelelim işin en zor kısmına. Kanalı açacağınız yer her zaman ham ve yumuşak toprak değil. Bugün biz yol kenarından suyu yaklaşık elli metre kadar götürmemiz gerekiyordu. Şöyle bir öngörü var. Normal şartlarda iki kişi günde yüz metre hortumu hem kanalını kazıp hem de o kanala gömebileceği düşünülüyor. Ama toprağın sertliği ya da o bölgenin kayalık olup olmadığı da hesaba katılmadığı için böyle yanlış bir öngörü var. Ben şahsen şimdiye kadar bizim buralarda yumuşak kumlu topraklı bir yer hiç görmedim. Bugün biz de yol kenarından hortumu götürdüğümüz için iki kişi elli metreyi bile zar zor kazabildik. Önceki videolarımda en zor işlerden birisi de saman taşıma işi demiştim. Fakat samanı taşırken ne kadar saman taşıdığınızı ya da geride taşımanız gereken ne kadar saman kaldığını bildiğiniz için psikolojik olarak rahatlıyorsunuz. E hortum kanalı açarken de kaç metre kazdığınızı ya da ne kadar kazmanız gerektiğini de biliyorsunuz diyebilirsiniz. Ama bir metrelik mesafeye kaç kere kazma vuracağınızı bilemiyorsunuz ve bu toprağın sertliğine göre çok değişiklik gösteriyor. Öğleye kadar çok rahat çalışıyorsunuz. Öğleden sonra artık enerjiniz tükenmeye başlayınca her vurduğunuz kazmada psikolojik olarak biraz daha hem çöküyorsunuz hem de çok yoruluyorsunuz. Nihayetinde çok sabırlıysanız ve kendi işinizi yapıyorsanız günde beş metre bile kazsanız günlere vurduğunuzda bir şekilde hortumu gömme işiniz bitiyor. Bu iş ile ilgili düşüncelerim bunlar. Daha önce bu işlerle ilgilendiyseniz veya da yaptıysanız düşüncelerinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.